Üç Güzeller Yarışması. Afrodit'in güzelliği her zaman diğer tanrıçaların kıskançlığını çekmiştir. Oysa Hera ile Athena da kendilerinin ondan daha güzel olduklarını iddia ediyorlardı. Olimpos'ta tanrılarla tanrıçalar toplandıkları bir gece nektarlarını içiyor, Apollo'nun lirini, Musaların şarkılarını dinlerlerken bu defa toplantıya çağrılmadığından içerleyen Eris gizlice gelerek ortaya bir elma atmıştır. Elmanın üzerinde en güzel tanrıçaya verilecek yazısı vardır. Bunu okuyan herkes telaşlanmıştır. Tanrıçalar arasında en güzelin kendisi olduğuna inanan Hera hemen elmayı kapmıştır. Ancak Afrodit ile Athena anında buna karşı çıkmışlar ve aralarında şiddetli bir kavga başlamıştır. Sonunda her zaman olduğu gibi Zeus'un hakem olması istenmiştir. Oysa Zeus ne eşini, ne kızını ve ne de Afrodit'i darıltmak istiyordu. Zor durumda kalmıştı. Ne var ki bu durumdan kolayca sıyrılmayı bilmişti. Tanrıçalar, ben üçünüzü de aynı şekilde seviyorum. Birinizi diğerinden ayırt edemem. Onun için İda Dağı'na gidin. Orada Paris isimli çobanı bulun. Sizlere hakemlik yapsın. Ben onu hakem olarak seçtim. Paris'in zevkine, bilgisine güvenim tamdır. Bundan sonra da Hermes'e elmayı vererek tanrıçalarla birlikte İda Dağı'na gitmesini ve Paris'i bulmasını söylemiştir. Böyle olunca da elindeki elma ile Hermes, Hera, Afrodit ve Athena İda Dağı'na inmişlerdir. Orada sürüsünü otlatan Trio kralı Priamos ile Hakebe'nin oğlu Paris'i bulmuşlar ve Zeus'un isteğini kendisine iletmişlerdir. Paris üç güzel tanrıçayı ince ince tetkik ederken tanrıçaların üçü de elmaya karşılık Paris'e rüşvet vermeye kalkmışlardır. Oysa Paris bu yarışmanın yaşamının dönüm noktası olacağından habersizdir. Kader ağlarını çoktan örmeye başlamıştır. Belki de hem kendisinin hem de Troya'nın kötü yazgısıdır. Hera Asya krallığını, Athena ise sonsuz aklı ve başarıyı vereceğini söylemiştir. Afrodit diğerlerinden farklı olarak Spartalı Helena'nın aşkını vaat etmiştir. Bir süre düşünen Paris, Afrodit'i en güzel olarak seçmiş ve elmayı ona vermiştir. Hera ile Athena'nın bundan böyle yapacakları bir şey yoktur ve Paris'in kararına uymak zorunda kalmışlardır. Mitolojide Üç Güzeller Yarışması dünyada yapılmış olan ilk güzellik yarışması olarak tarihe geçecektir. Erdem Yücel'in Mitoloji Tanrıları adlı kitabından alıntıdır. Astrolog Özlem Özbatur.